Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, bu kısacık yine dersimizde Allah katında makbul olması için yapmış olduğumuz hayır hasenatın, iyiliğin, eylemlerin, amelimizin daha önceki dersimizde dedik ki riyadan, gösterişten arınmış olması lazım. Sadece Allah rızası hedeflenmesi lazım. Allah zatında, sıfatlarında, fiillerinde ortak tanımadığı gibi ibadette de kendine ortak tanımaz. Dolayısıyla içerisinde gerçek kişinin, gerek kişinin gerekse kamunun menfaatine olan, iyiliğine olan her amel ibadet hükmündedir. Niyetinizi düzgün yaptığınız zaman. Yani bir Müslümana gülmeniz, gülücüğünüz, tebessümünüz bir ibadettir. Bir sadakadır. Yoldan geçen insanlara eziyet veren bir taşı, bir çalıyı, çırpıyı kaldırmak ibadettir. Ama niyetiniz ne olacak? Allah'ın rızasını kazanmak için. Ya bu arkadaş ne kadar humanist, ne kadar insancıl, ne kadar insanlara faydalı, bak hele yoldan giden taşları kenara koyuyor desinler diye yapmayacak onu. İşte bu konuyla ilgili Müslim'in meşhur muhaddislerimizden Kütüb-i Sitte sahibi Müslim'in Kitabul İmare, Sahihinin Kitabul İmare bahsinde geçen çok dikkat çekici bir hadis nakledeceğim bugün. Şimdi bu hadis aslında salonumuzda, giriş kapımızda, yatak odamızda böyle büyük puntolarla yazılıp o büyük puntoyla yazılmış olan o hadisi hemen hemen her defa okumamız, kalbimize kazımamız ve ensemizde onun varlığını, ağırlığını hissetmiş olmamız lazım. Allah katında amellerimizin, eylemlerimizin geçerli olabilmesi için. Hadise geçiyorum. Allah Resulü buyururlar ki, kıyamet günü üç kişi Allah'ın huzuruna getirilecek. Allah nimetlerini hatırlatacak. Mesela bunlardan birincisi şehit. Biz şehit biliyoruz. Kimsenin niyetini okuyamadığımız için, bilmediğimiz için onun dünyada yapmış olduğu hareketler, tavır, cesurluğu ve sonunda da o uğurda ölmesini biz şehit olarak biliyoruz. Allah şehide diyor, bizim şehit olarak bildiğimize nimetlerini hatırlatacak. Kulum sana sıhhat verdim, afiyet verdim, güç verdim, kuvvet verdim. Sen bunları ne yaptın? Ya Rabbi, senin dinin uğrunda kullandım, dinin uğrunda mücadele ettim ve dinin uğrunda çarpıştım, şehit oldum.
Yalan söyledin. Sen bana kahraman desinler diye yaptın bunları. Dünyada sana kahraman dediler. Sana görkemli törenler yaptılar. Sana şehit unvanını verdiler. Hatta ailene şehitlik maaşı bağladılar. Gözünü budaktan esirgemez insan dediler, kahraman dediler. Senin niyetin de buydu zaten. Benim rızamı kazanmak için yapmadım bunları. Dünyada mükafatını aldın. Sana kahraman dediler. Tarihin altın sayfalarına geçtin. Özel şehit mezarlıklarına defnedildin. Şaşalı törenlerle kaldırıldın. Dünyada mükafatını aldın. Bunu yüzüstü cehenneme atın diyecek görevli meleklere. Kuzman diye birisi var sahabe-i kiramdan bildiğimiz. Kuzman şehit oluyor. Sahabe ne güzel Kuzman şehit oldu diyor. Resulullah hayır diyor. O şehit olmadı. Niye ya Resulallah? O Medine hurmalıkları için niyetinde o vardı. Demek ki Resulullah'a bildirilmiş o. Bu gayiptir niyeti kimsenin bilmez ama gaybı mutlak manada Allah bilir. Bir de Allah'ın bildirdiği kadarıyla Rasulleri de bilebilir. Demek ki o ona malum olmuş. Allah tarafından bildirilmiş. Ve Kuzman'ın niyetinin Medine hurmalıklarını korumak. Şimdi eğer biz kaybedersek bu savaşı Medine'de hurmalıklar elden gider diye o niyetle savaşmış. Ve bundan dolayı da Allah Resulü bu bozuk niyetinden dolayı Kuzman şehit olmamıştır diyor. İkinci kişi getirilecek. Allah'ın diyor iki yakasını bir araya getirdiği. Bu bir tabir biliyorsunuz. Bizde de öyle iki yakasını bir araya getirmek yani zengin demektir. Zengin kulunu getirir. Ona nimetlerini sayar. Sana mal verdim, mülk verdim. Ne yaptın kulum bunları? Ya Rabbi senin dinin uğruna harcadım. Yani kamu menfaatine harcadım. Fakirin ihtiyacını gördüm. Okul yaptırdım, sağlık ocağı yaptırdım, köprü yaptırdım, çeşme yaptırdım, fakirlerin ihtiyacına harcadım diye sayacak dünyada yaptık. Gerçekten yaptırmıştır yani bunları. Evet ama yalan söyledin. Sen bunları benim rızam için yaptırmadın. Ne kadar cömert adammış desinler diye yaptırdın. Sana cömert dediler. Aranan adamdın. Hayır hasenat, iyilik olarak yapılması gereken bir iş konusu söz konusu olduğu zaman seni gösterdiler, parmakla işaret ettiler. İşaret edilen, gösterilen tek adamdın.
Herkes çok iyi insan, çok hayırsever bir insan, çok cömert bir insan dediler. Dünyada mükafatını aldın sen bunun karşılığını. Benim rızam yoktu. Benim rızam olsa bile kullarla beraber sen bunu düşündün. Halbuki ben Kehf suresinin 110. ayetinde size hatırlattım. Allah, eğer Allah'a kavuşmak istiyorsanız Allah'a ibadetlerde ortak tanımayın. Niyetinizde Allah rızasından başkaları olmasın, başkası olmasın diye uyarıda bulundum ama siz yine başkalarının kalbinde taht kurmak için, başkalarının gözüne girmek, onların alkışını almak için yaptınız. Bunu da yüzüstü cehenneme atın diyor. Üçüncü kişi alim getirilecek. O alim kişiye Allah nimetini hatırlatacak. Ya Rabbi, kulum sana ben bak ilim irfan nasip ettim. Sen bunları ne yaptın, nasıl kullandın? Ya Rabbi biliyorsun ben senin dinini anlattım, okudum, okuttum, öğrenci yetiştirdim, konferanslara gittim, televizyon programları yaptım, sohbetler yaptım, ev sohbetleri yaptım, erkam sohbetleri yaptım, mitinglere katıldım, radyo ve televizyon programlarında senin dinini anlattım. Anlatacak yani yaptığı bütün işleri. Gerçekten de yapmıştır. Yalan söyledin diyor Allah. Evet bunları yaptın ama benim rızam yoktu. Ne güzel okuyucu, kari, güzel okuyucu. Ne kıraat var ama adamda. Ya da ne hitabet var be. Hoca yani kelimenin tam anlamıyla hoca desinler diye yaptın. Evet sana hoca dediler. Sohbetlerin aranmayan adam, aranan bir numaralı adamıydın. Televizyon programlarında bir numaralı adamdın. Çok ateşli tartışırdın. Güzel önerilerin, tekliflerin, delillerin vardı ama bunları şöhret için yaptın. İnsanların kalbinde taht kurmak için yaptın. Hoca desinler, hatip desinler, iyi konuşuyor, bravo be, helal olsun adama desinler diye yaptın. Ve bunun dünyada mükafatını aldın. Bu tür niyetle yapılan ameller ahirette geçmez kulum. Benim yanımda başkalarını da ortak tanıdın. Niyetini onlardan aldın. Bunu da yüzüstü cehenneme atın diyecek Allah-u Teala. Görüyor musunuz muhterem kardeşlerim? Toplumun üç ana prototipi yani ana sütunu bunlar. Şehidi olmayan bir dava payidar olmaz.
Zengini olmayan bir toplumun ihtiyaçları yeterince görülmez. Ya devlet vergi alır zenginden. Allah zekat ister zenginden. Hayır hasenat yapılması gerekir, para lazımdır zenginden. Onlar olacak toplumda. Ve alimler de toplumun manevi mimarları. Alimi olmayan, şehidi olmayan ve zengin olmayan bir toplum düşünülemez. İşte Allah bunları örnek veriyor, prototip olarak dedik. Artık bunun dışında herkes girebilir. Niyetinde yapmış olduğu hayır ve hasenatında niyeti bozuksa, Allah'ın rızasının dışında insanların kalbinde taht kurmak, insanların hoşnutluğunu kazanmak da varsa, Allah böyle bir ameli kabul etmiyor. Bu gösteriş için yapılan amel sahte para gibidir. Kalp para, kalp. Kalpazanların sahte para basarlar ya kalpazanlar. Onların bastığı para gibidir. Görünürde para. Ama sahte. Piyasada geçmez. Siz cebinize sahte parayı doldurun. Bir çuval sahte paranız olsun. Ama piyasada hiç iş yapamazsınız. Kağıt hükmündedir. İşte Allah'ın rızası olmadan ya da kulların rızası karıştırılmış, kirletilmiş bir niyetle yapılan amel de sahte para gibidir. Senin amel defterinde onlar olacak, göreceksin ama o sahte amellerini göreceksin amel olarak. Ve men ya'mel miskale zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarah diyor ya Allah. Herkes iyiliği de kötülüğü de yaptı görecek, görmek ayrı bir olay. Ama onların geçerliliği ayrı bir olay. İşte bunlar geçerliliği olmayan amellerdir. Riyakar, gösteriş için, gösteriş olarak amel eden kişi kalpazan kişidir. Sahte para basan kimse gibidir. Sahte amel yapan insan. O açıdan niyetlerimizi sorgulayalım. Kesinlikle Allah'ın rızasından başka bir niyeti hayatımızın merkezinden çıkaralım. Dedim ya daha önceki sohbette de. Biz Allah'ı hoşnut edelim. Zaten Allah'ı hoşnut eden kimse iyi insandır. O insan salih insandır. Salih, iyi, cömert, hayırsever insanı da herkes sever. O zaten işin promosyonu dedik. Promosyona talip olmayacaksın. Sen Allah'ın rızasına, cennetine talip olacaksın. Evet kardeşlerim, işte Resulullah'ın da endişe ettiği ümmetimin ben aya, yıldızlara, putlara tapacağından korkmuyorum. Benim tek korkum amellerindeki bu riyakarlıktır. Bu da işte ameli şirktir. Onların amellerini boşa giderir. Benim endişem budur diye de Resulullah bunu dile getirmişti daha önceki dersimizde söylediğimiz gibi. Öyleyse son noktayı koyuyorum. Ulema demiştir ki ihlas, ihlas, ihlasla yapılan. Yani Allah'ın hoşnutluğu için yapılan amele biz ihlasla yapılan, samimiyetle yapılan amel diyoruz. İhlas şeytanın bile diş geçiremediği, ihlaslı mümin şeytanın bile diş geçiremediği, ayartamadığı bir mümindir. Öyleyse alimlerimiz der ki ihlas öyle bir şeydir ki şeytan yol bulamaz ki ayartsın, melek bilemez ki yazsın. Bu ancak Allah'a ayan, ancak Allah bilir. Biz kimsenin kalbini okumuyoruz. Allah bizim burada olanımız bilir. Biz de biliriz. İnsanları belki aldatırsın ama Allah'ı aldatamazsın. Bu niyet düzgün olacak. Yapmış olduğumuz iyiliklerde, hayır hasenatta niyetimiz Allah'ın rızası olacak. Onun dışındaki niyeti Allah kabul etmiyor. Gördüğünüz gibi delillerle ortaya koyduk. Allah katında makbul ameller yapmayı Rabbim bize nasip etsin. Riyadan, gösterişten, insanların kalbinde taht kurmaktan, el alem putundan bizi Allah ırak eylesin, ırak eylesin, uzak tutsun. Ve ahiri davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.